Yeni bir PUBG Mobile Lite videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim. Şuraya biri atladı. Çatıya atlayamadı. O tavsını alabilir miyim? Teşekkür ederim. Gel lan buraya. Gel buraya. Buraya girmemiş. Buraya girmiş. Burada. Easy. Bak şimdi. Kaçtı. Kaçtı. Vallahi kaçtı adam. Gel buraya gir gel. Gir oraya. Loot yap. Ben Thompson'da bir şeyler yaparım. Hemen şuraya da gireyim. Arkadaşlar cidden uğraşıyorum. Yani video çıkarmak için kaç saatte uğraşıyorum. İnşallah win alırım inşallah. Bana bir 6x verir misin? Ne olur. 6x ihtiyacım var. Vallahi hiç 6x'im yok. Adam ölümüne sıktı lan. Kanka adam burada. Duydum. Duydum ayak sesini. Bak bak bir de gözümün önünde koşuyor bak. Sen takım arkadaşın olabilir. Adamsın. Adamsın. Adamsın sen. Sen var ya adamın ham maddesisin. Dostum benim ya. Hayatımı kurtardı. Adamsın adam.
Ya bir de 6x getirmiş ya. Aa, bu çocuk var ya. 6x vermiş zaten ben. Şu 2x şuna geçir. Şu boş yere at. Hadi gidelim kanka. Bir sargı bezi bakayım. Kanka zaten bende var 6x. Arkadaşlar eski çarımı galiba bugün geri alacağım Allah'ın izniyle. İnşallah bakalım bilgisayarım gelirse ekranım. Adamsın. Bak bu çocuk adam ya. Hadi drop'a gidelim. Ulan Rezon'u kafama bir attı. Kusura bakma, seni vurmak zorundayım. Bu bot burada durduğuna göre adam var. Bundan eminim. Hadi gidelim kanka. Alanda daralıyor zaten. Ulan ne yaptı yaptı. Rezon'u önüme attı ya. Şuradan gidelim bari. Rezon'u öleceğim ya. Kanka yavaş yavaş. Sakince gidelim. Bir arabayla gidersek ses yapmış oluruz. Direkt vururlar. Şarjım kaç? 34. Uf. M24. M24 koş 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 koş. Buradan biri sıkıyor. Duydum. Kanka bittik, iki kişiler. Adamsın Emre.
Ya bu çocuk var ya. Bu çocuk var ya, adam ya. M24 bundaymış bak. Buldum M24. Biri var lan burada. Ya önümde sıkıyorsun kaç saat. Hadi alana gidelim kanka. Arkadaşlar win geliyor galiba. Oradan bir bomba geldi. Bir bomba attı oradan. Oğlum nereden sıkıyorsun? Bak. Sen çok kıvraksın. Bak. İşte böyle vururlar. Yalnız tankla gelmiş adam. Biz o Abi adam takım arkadaşını kaldırdı ya. Ya şaka gibi ya. Hı, gidiyorlar. Ne yapacağız bakalım. Çok güzel. Enes sen yandın oğlum. Bittin oğlum. Bittin Enes. Bittik abi. Çıksana kardeş. Çık. Ya M24. Abi arkamdaki adam şansı var bizi vurmaya. Nereden sıkıyor lan bu?
Kanka ölme. Ölme. Öldü o çocuk. Bomba attı. Ya vuramayacağımı zannediyorsun orada. Ya Allah'ım seni geçireceğim. Kanka bunlar alana doğru gelecekler. Buraya doğru gelecekler. Sakın sakın. Oğlum yarım saattir. Kanka seni kurtarmak zorundayım. Kanka koş bırak. Koş koş. Koş koş koş. Koş bırak onları. Yoksa alana öleceğiz. Onlar nasıl olsa gelirler. Koş bırak. Dwight alan geliyor Dwight. İkinci bir yerden bomba geldi lan. Ya bu çocuk var ya cidden çocuk hayatımı kurtardı ya, benim hayatımı. Arkadaşlar win geliyor. Win geliyor, rahat olun. Ben win'i alacağım abi ben. Birisi işaret bir şey attı, farkındayım. Bu işaret bir şeyi ben sana yar eder miyim oğlum? He? O göz var mıydı bende? Lan adam kendini öldürdü, şaka mı bu? Lan şaka mı bu? Abi gerçekten böyle bir şey olmaz ya. Ya böyle bir şey olmaz ya. 5. kilim gitti ya. Şaka mı bu ya? Neyse iki tane işaret bir şey değilmiş bunlar, dur. Bir tane drop. Kanka şu AVM'mi alayım gideyim. Valla. Ne vardı? MKM 249 alacağım M249. Kanka gel al bunu istersen. Avuk mu? Avuk alacağım. Avuka bayılırım. Dur. Şu maskeli al. Heh.
Sıkıntı yok kanka. Biz yine alalım da. Pusucu var. S12K'sı var kanka, dikkatli ol. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. İnşallah burada pusan yoktur. Pusan yoktur. Pusan var mı? Yok. Çok güzel. O zaman yukarıda pusuyor. Yukarıda bir yerde pusuyor. Bittik abi. Sen adamsın. Bu pusan adam. Sen yere yatma. Tamam mı? Yere yatma bir daha. Bir daha senin yere yattın. Hadi bay bay. <laughs> Ulan sonunda çıkardım şu videoyu ya. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir win aldık. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Bu gerçekten sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar. Ben bir videoyu çıkaracağım diye en sonunda çıkardım. Yani elimden bu kadar geldi. Allah'ın izniyle ekranımı alırsam bundan sonra hep bilgisayardan çekeceğim videolarımı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Görüşürüz. Mermileri harcayayım. Hop bam. Hop bam. M24 sesine bayılıyorum. Gerçekten hastayım bu sesine. Görüşürüz arkadaşlar. Yorum yaparsanız da kalp atacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Görüşürüz.